Bu video, maico M A kırk iki kullanarak odyometrik testlerin nasıl yapılacağını gösterecektir. Cihazı bir güç kablosuna takın ve transducer'ları ve aksesuarları bağlayın. Cihazı açmak için arka tarafındaki güç düğmesini kullanın. Ekranda maico başlangıç ekranı görüntülenir. Ölçüm öncesinde uygun bir test ortamı sağladığınızdan emin olun. Odyometrik incelemelerin dış gürültüden etkilenmemesi için M A kırk iki sessiz bir odada veya sessiz kabinde kullanılmalıdır. Hastanın sandalyede rahat olduğundan emin olun. M A kırk iki tüm testler ve ekranlarda tutarlı, net bir düzene ve tuş yerleşimine sahiptir. Yan fonksiyon tuşlarının yerleşimi tek elle kolay kullanım sağlamaktadır. Yan fonksiyon tuşları işitme seviyesini ayarlamak veya seçim menülerinde gezinmek için kontrol kadranlarını kapsar. Sinyal tuşları, sinyali veya maskeleme gürültüsünü göndermek, kesmek ve menülerdeki seçimi onaylamak için kullanılır. Kaydetme tuşları, tekli veya uzun basma ile yanıt yok sonucunu kaydetmeyi sağlar. Artı ve eksi tuşları, ton testlerinde daha yüksek veya düşük bir frekansa geçmeyi ve konuşma testlerinde doğru veya yanlış cevabı girmeyi sağlar. L E D tuşlar için L E D aracılığıyla görünür tuş ataması net bir tanımlama sağlar ve mevcut seçeneklere genel bir bakış sunar. Stim Talk ve Stim Monitor tuşları, kesikli veya sunum modunu ayarlamak için hızlıca ve kolayca bir seçim yapılmasına olanak tanır. Ve konuşma, konuşmayı alma ve izleme fonksiyonlarına kolay erişim sağlar. Alt L E D tuşları, transducer değiştirmeyi, ton testleri için sinyal türünü ayarlamayı, kilitleme ve izleme fonksiyonlarını kullanmayı sağlar. Kilitleme ve izleme, binaural test ve maskelemeye yardımcı olur.
Ekran işlev tuşları testin hızlı ilerlemesi için net bir şekilde düzenlenmiştir. Bir sembolün yanında ok görüntüleniyorsa, fonksiyon tuşunun hızlı seçim ve gelişmiş seçim olmak üzere iki farklı seçeneği vardır. Hızlı seçimde tuşa kısa basıldığında doğrudan bir seçim yapılır. Gelişmiş seçimde tuşa uzun basıldığında bir seçim menüsü açılır. Ekran seçimi tuşları sağ tarafta yer almaktadır. Test seçimi, saf ses odyometrisinden konuşma odyometrisine hızlı ve kolay geçiş için kullanılır. Menü seçimi, sizi özel test menüsüne ve ayar menüsüne götürür veya konuşma testi listesini açar. Ekranın sol tarafında veri yönetimi işlevleri bulunur. Yeni oturum başlatmak veya tek bir noktayı silmek için kullanılır. Verileri P D F raporu olarak kaydetmek veya çıktı oluşturmak için yazdırın. Alt ekran işlev tuşları test navigasyonu için kullanılır. Her kanal için test tarafının ve test sinyalinin bağımsız olarak ayarlanmasını sağlar. Ayrıca her test ekranında farklı test türlerini seçmek için test türü tuşu bulunur. Bu, cihaza sonuçların doğru kaydedilmesi için önemlidir. Saf ses odyometri test ekranı birkaç bölüme ayrılmıştır. Sayısal çubuk, iki kanalın test parametrelerinin hızlı bir özetini sunar. Frekans, seviye, uyaran türü ve gösterge. Bir uyaran sunulduğunda uyaran göstergesi yanar. Hasta cevap düğmesine basıldığında hasta yanıt göstergesi sayısal çubuğun üzerinde görüntülenir. Kaydedilen sonuçların grafiksel gösterimi bir veya iki odyogram görünümündedir. İmleçler seçilen seviyeleri gösterir. Test sinyali artı, maskeleme gürültüsü ise bir eksi sembolü ile gösterilir. Odyogramın altında hesaplanan saf ses ortalaması değerleri ve ayarlardan etkinleştirildiğinde maskeleme tablosu görüntülenir. Tabloda maskeleme uygulandığında etkili maskeleme seviyelerini gösterir. İki odyogram görünümünde seçilen transducer'ların maksimum seviyeleri gri alan ile belirtilir. İlgili transducer'ı hastanın kulaklarına yerleştirerek hastayı test için hazırlayın.
Daha sonra cihazda ilgili transducer'ı seçin. Ardından ya kanal için test kulağını ya da hastanın test tarafı için test sinyalini seçin. Ve gerekirse diğer kulak için maskeleme sinyalini seçin. Saf ses odyometrisinde çeşitli H L, M C L ve U C L test türleri mevcuttur. Bir hoparlör konfigürasyonu M A kırk ikiye kalibre edilmişse cihazlı H L de seçilebilmektedir. Test frekansını, seviyesini seçin. Test sinyalini sunmak veya kesmek için gönderim tuşunu kullanın. Hasta sinyali duyduğunu belirttiğinde değeri kaydedin ve başka bir frekansla devam edin veya test kulağını değiştirin. Konuşma odyometrisi test ekranı farklı bölümlere ayrılmıştır. Sayısal çubuk, iki kanalın test parametrelerinin hızlı bir özetini sunar. Kas testi bir sayaç içermektedir ve seçilen seviye, giriş sinyali ve uyaran göstergesi bulunur. Giriş sinyali hastaya sunulduğunda gösterge yanar. Sayısal çubuğun altında V U metre görüntülenir. V U metre giriş sinyalinin seviyelerini kontrol etmenizi sağlar. Kaydedilen sonuçlar grafiksel olarak bir diyagramda veya tabloda görüntülenir. Ayrıca imleçler seçilen seviyeleri gösterir. Giriş sinyali artı ile, maskeleme gürültüsü eksi sembolü ile gösterilir. Diyagramın veya tablonun altında hesaplanan saf ses ortalaması görüntülenir. İlgili transducer'ı hastanın kulaklarına yerleştirerek hastayı test için hazırlayın. Daha sonra cihazdan ilgili transducer'ı seçin. Ardından ya kanal için test kulağını ya da hastanın test tarafı için test sinyalini seçin. Gerekirse diğer kulak için maskeleme sinyalini seçin. M A kırk ikinin canlı konuşma için bir mikrofon girişi ve harici bir ses cihazı bağlamak için bir yardımcı girişi vardır. Ayrıca konuşma testleri entegre wave dosyalarıyla yapılabilir. Test türünü seçiniz. Konuşma odyometrisinde K A E, K S, M C L ve U C L gibi test türleri mevcuttur. Bir hoparlör konfigürasyonu M A kırk ikiye kalibre edilmişse cihazlı K E ve K S seçilebilmektedir. Seviyeyi seçin ve konuşma materyalini sunun. F. Kas testi için sayaç artı ve eksi tuşları kullanılarak ayarlanabilir. Aç.
Sonucu kaydedin, daha sonra başka bir konuşma testi yapın ya da kulak tarafını değiştirin. M A kırk iki, özel testler menüsü aracılığıyla erişilebilen çeşitli özel testlere sahiptir. Bazı testler ücretsiz, diğerleri ise satın alma lisansları ile kullanılabilir. Özel test menüsünden yüksek frekans odyometrisini seçin. Yüksek frekanslı odyometrinin düzeni ve uygulaması saf ses odyometrisine benzer. Ayrıca yüksek frekanslı test ekranı genişletilmiş bir odyogram görünümündedir. Sol odyogram, standart frekans aralığındaki değerleri gösterir. Sağ odyogram, dokuz ile on altı kilohertz'e kadar yüksek frekans aralığındaki değerleri gösterir. Sol ve sağ kulak için değerler aynı odyogramda birleştirilmiştir ve renklerle ayırt edilebilir. Kırmızı sağ kulak için, mavi sol kulak içindir. Test prosedürü saf ses odyometrisi prosedürü ile aynıdır. Saf ses Stenger testi ve Master Hearing Aid özel test menüsünde yer alan test araçlarıdır. Test araçları veri kaydetme ve yönetimini desteklemez. Stenger ekranları sabit ayarlara sahip, saf ses veya konuşma odyometrisi olarak iki seçenek şeklinde görünür. Ton veya konuşma girişi her iki kanalda da binaural sinyal türü olarak önceden seçilmiştir. Stenger ekranları test prosedürünü kolaylaştırmak için daha önce ölçülen test sonuçlarını görüntüler. Master Hearing Aid, işitme cihazının faydasını göstermek için konuşma sinyallerinin farklı frekans aralıklarında ayarlanmasını sağlar. Özel testlerin bir parçası olarak M A kırk iki çeşitli eşik üstü testler sağlar. Bu tanı testleri SISI, Tone Decay, A B L B, M L B ve Langenbeck testlerini içerir. Testler, koklear ve retrokoklear patolojiyi ayırt etmek için kullanılır. Tüm ölçüm ekranları gerekli işlevlerle sınırlandırılmıştır ve referans kolaylığı için seçilen kulağın saf ses odyometri ölçüm sonuçlarını gösterir.
Kısa artışa duyarlılık testi veya SISI testi otomatik bir recruitment testidir. Ölçülecek kulak tarafını, frekansı ve gerekli seviyeyi ayarlayın. Otomatik ölçüm yöntemi Stim düğmesi kullanılarak başlatılır. Test sırasında ton seviyesi önceden ayarlanan artışa göre artırılır. Hasta bu artışı duyduğunda yanıt butonuna basmasını söyleyin. Alıştırma amaçlı artışlar, örneğin beş ile iki desibel arasında ayarlanabilir. SISI testi bir desibel artışla otomatik olarak gerçekleştirilir ve yirmi artıştan sonra durdurulup kaydedilir. Sonuçlar aşağıdaki tabloda gösterilmektedir. Test sırasında ölçümü kaydetmeden sonlandırmak için iptal seçeneğini seçin. Tone Decay, sabit bir saf sese işitsel adaptasyonu değerlendiren otomatik bir testtir. Kulak tarafını, frekansı ve seviyeyi ayarlayın. Teste başlamak için Stim düğmesine basın. Test başlamadan önce hastaya sesi duyduğu sürece hasta cevap butonuna basmasını söyleyin. Hasta butona basmayı bıraktıktan sonra butona tekrar basana kadar seviye beş desibellik adımlarla artırılır. Test, seviyesi otuz desibelden fazla artırıldıktan sonra veya son seviyede altmış saniye sonra sona erer. Alınan sonuçlar dikey diyagramına kaydedilir. Daha yakından bir değerlendirme için her adımda duyulan seviyenin süresi çizilir. Test sırasında ölçümü kaydetmeden sonlandırmak için iptal öğesini seçin. Alternatif binaural ses şiddeti dengesi veya F A U L A testi, gürültü dengesini doğrudan değerlendiren bir recruitment testidir. Test, en az otuz desibel interaural işitme eşiği farkına sahip tek taraflı işitme kaybı mevcut olduğunda kullanılır. Frekansı ve ilgili eşik üstü seviyeleri seçiniz. Kulaklar arası dönüşümlü olarak saf ses sunumunu başlatmak için Stim düğmesini kullanın. Sunum süresi yaklaşık olarak beş yüz ile bin milisaniye arasında seçilebilir.
Daha sonra seviye, hastanın gürültüyü her iki kulakta da eşit olarak algıladığını belirtinceye kadar beş desibel adımlarla artırılır. Ölçüm noktalarını kaydetmek için kaydeti kullanın ve tam gürültü dengesi sağlanana kadar ölçümü tekrarlayın. Testi durdurmak için ses gönderimini Stim düğmesiyle sonlandırın. Monaural ses şiddeti dengesi, gürültü dengesini belirlemek için başka bir recruitment testidir. Monaural test, işitme kaybı olan frekanstaki gürültü algısını normal işitme frekansı ile karşılaştırır. Test tarafı frekansları ve ilgili eşik üstü seviyeleri seçin. Stim düğmesi ile saf seslerin frekans dönüşümlü gönderimini başlatın. Sunum süresi yaklaşık olarak beş yüz ile bin milisaniye arasında seçilebilir. Daha sonra seviyeyi, hastanın her iki frekanstaki gürültüyü eşit olarak algıladığını belirtinceye kadar beş desibel adımlarla artırın. Ölçüm noktalarını kaydetmek için kaydeti kullanın ve tam gürültü eşitliği sağlanana kadar ölçümü tekrarlayın. Testi durdurmak için ses gönderimini Stim düğmesiyle sonlandırın. Gürültüde ton ile Langenbeck testi, farklı uyaranların ayırt etme yeteneğini değerlendirmek için bir eşiküstü testidir. Test tarafını, frekansı ve dar bant gürültü seviyesini seçin. Stim düğmesini kullanarak sürekli olarak gürültü gönderimini açın. Hastayı bilgilendirdikten sonra aynı kulakta gürültüye eşzamanlı standart prosedürle saf ses işitme eşiğini tekrar ölçün. Belirlenen maskeleme eşiği Langenbeck odyogramında ek bir eşik olarak kaydedilir. Bu, maskeleme eşiğinin işitme eşiğiyle doğrudan karşılaştırılmasını sağlar ve değerlendirmeyi kolaylaştırır. M A kırk iki test raporları oluşturmak için çeşitli seçenekler sunar. Veriler, U S B sürücüsüne P D F olarak kaydedilebilir veya taşınabilir üç inç termal yazıcı ile yazdırılabilir. M A kırk ikiyi maico Sessions yazılımı ile birlikte kullanırsanız, sorunsuz veri yönetimi için her kaydedilen sonuç otomatik olarak bilgisayara aktarılır.
M A kırk ikinin ve hasta ile direkt olarak temas eden aksesuarların her hasta arasında standart temizlik ve dezenfeksiyon prosedürlerine tabi tutulması önerilir. Temizlemeye başlamadan önce cihazı daima kapatın ve prizden çıkarın. Temizlemek için sabunlu su çözeltisi ile hafifçe nemlendirilmiş bir bez kullanın. Cihazı ve aksesuarların yüzeylerini dezenfektan mendilleriyle silerek dezenfekte edin ve önerilen süre boyunca etkisini göstermesini bekleyin. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi takipte kalın.